Şimdi bir onu yapalım. O zaman diyelim ki birinci sayı 1 olsun. Sayı 1. Input integer input birinci sayıyı giriniz. Sayı 2 olsun. Integer input. Şimdi adım adım ilerleyelim. Birinci sayıyı giriniz. 5 dedim. İkinci sayıyı giriniz. 6 dedim. Bakın şu an herhangi bir koşul karşılaştırma yazmadım. Şimdi onu yazacağım. Şunu aynı şekilde şuraya kopyalıyorum. Ama değiştirmem gereken bir şeyler var. If sayı 1. Değişkenimin ismi çünkü sayı 1. Sayı 2. O zaman diyeceğim ki şu ifadelerimizi de güncelleyelim. Birinci sayı sayı 2'den büyüktür. Değilse sayı 1, pardon, sayı 2 büyük eğer sayı 1 ise değişkeni olarak, o zaman diyeceğim ki ikinci sayı birinci sayıdan büyüktür. Eğer bu iki durumda yoksa o zaman iki sayı birbirine eşittir. Sayı birbirine eşittir. Bakalım. Birinci sayıyı girdim 9. İkinci sayımı girdim 5. Birinci sayı 2'den büyüktür. Evet, doğru. Şimdi deneyelim. Tekrar birinci sayıyı giriniz. Burada 3 dedim. İkinci sayıya da 3 dedim. İki sayı birbirine eşittir. Evet, doğru. Son olarak 3 7 giyeyim. İkinci sayı birinci sayıdan büyüktür. Evet, gördüğümüz gibi koşul ifadeleri burada olduğu gibi yazabiliyoruz.